Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Uzunca bir sürenin ardından yine bir deste incelemesiyle karşınızdayım. Önceden çok deste inceledik. İncelediğimiz destelere bir göz atmak istiyorsanız yukarı yöneltme listesine bırakıyor olacağım. Bugün benden çok uzun süredir incelenmesini istediğiniz bir deste vardı. E, bu deste hayatında ilk defa görenler de olabilir. E, varlığından haberdar olanlar da olabilir. Şu Orbit Black Hole destesinin olayına bir hep beraber bakacağız. E, karşılaşabileceğiniz en tuhaf destelerden biri zaten e, şekil şemal olarak da bunu anlıyorsunuz. Birazdan da bu destenin tasarımıyla birlikte detaylarını konuşuyor olacağız. Her zaman yaptığımız gibi yapacağız. Önce tasarım incelemesi, kutu tasarımı, destenin tasarımı, desteden kartlar çıkıyor, bunları göstereceğiz. Sonrasında desteğe nasıl ulaşabiliriz veya nasıl hissettiriyor, kimlere hitap ediyor gibi noktalarla videoyu kapatacağız. Dilerseniz daha fazla vakit kaybetmeyelim ve tasarım incelemesiyle videomuza başlayalım. Dünyanın en hızlı kutu incelemesi olabilir bu. Çünkü kutuda konuşacağımız gerçekten hiçbir şey yok. Ön tarafta böyle bir nebula tarzı bir e, görüntü. Yan tarafta bunun devamı. Arkada da bunun neredeyse birebir aynısı. Diğer yanda bir şey yok. Üst tarafta yirmi üç yazıyor, anlamını bilmiyorum. Alt tarafta burada yine bir tane roket sembolü var. Destenin seal yok. Şuradaki yapışkanlı kısma seal diyoruz. Flap kısmında bir şey yok. Burada Orbit Black Hole version bir diyor. Yani bu destenin bir versiyonu daha çıkacağını ben sonuç olarak çıkarttım. Kutu da şu şekilde devam ediyor. Alt tarafında tabii ki We Are Orbit diyor. Bu neredeyse tüm Orbit destelerde alışkın olduğumuz bir görüntü. Şöyle netleştirmeye çalışalım. Hı. Tavandaki yazı da böylece görülmüş oldu. Kutu tasarımı bu şekilde. Onun dışında bir tane şöyle ekstra kartımız kalmış. Onu da almış olduk. Kutuyla ilgili konuşacağımız çok fazla bir şey yok. Dedikten sonra kartlara bir geçelim. Şimdi desteği <laughs> kontrol etmesi çok zor, öncelikle onu söyleyeyim. Şu boşluktan kaynaklı deste zaten bayağı hafif hissettiriyor. Destenin dörtte biri neredeyse yok gibi düşünebilirsiniz. Şöyle birbirinin aynısı iki tane joker çıkıyor. Maças, maça iki, maça üç. Şu şekilde bir tasarımı var destenin. Yüz kartlarda yine şu savrulma efekti verilmiş. Bu arada şöyle çapraz bakıldığı zaman çok güzel gözüküyor destenin orta kısmı. Kırmızı kartlar tabii ki kırmızı. Yüz kartlar bu şekilde. Destenin ortası olmadığı için çok fazla konuşacağımız bir şey yok zaten gördüğünüz gibi. Ekstra çıkan kartlara da bakacak olursak bir tane Double Breaker çıkıyor. Bu desteğe ne kadar kart sihirbazlığı yaparsınız bilmiyorum ama kart sihirbazlığı numaralarını kullanabilmeniz için bir tane de şöyle Duplike maça sekiz çıkıyor diyebiliriz. Şöyle piruet yapmaya alışkınım ya ben. Nasıl göstereyim size? Şu hareketi piruet diyoruz biliyorsunuz. Şunu yapmaya alışkınım ya, destenin ortası boşluk olunca yapamadık. Ee, dolayısıyla destenin tasarımı bu şekilde. Çok fazla konuşacağımız bir şey yok gördüğünüz gibi. Tuhaf bir deste. Şöyle bir netleştirmeyi sağlayalım. Hı. Ee, burayla ilgili zaten çok fazla söyleyeceğimiz bir şey yok. Ekstra kartları genelde gösteremiyordum. Bu sefer gösterebildim. Desteği çok yeni aldığım için. Ee, dolayısıyla şöyle bir fan görüntüsüne göstereyim. Ve diğer kısma geçerek daha teknik detayları konuşarak videomuzu kapatalım.
Destenin ilk hitap ettiği kesim tabii ki koleksiyonerler. E, çünkü koleksiyon için alırsanız bu desteği, desteğiyle sihirbazlık yapmak falan çok mümkün değil. E, Cardistry için de bu desteği kullananlar var ama e, sırf Cardistry için bir deste alacaksanız bundan daha kullanışlı desteler alabilirsiniz. Bir de şu hareketi yapmak isteyenlere hitap ediyor bu deste. E, <laughs> onun dışında da aklıma bir kullanım şekli gelmedi. Zaten bu desteği ben kutusuna kaldırdıktan sonra bir daha ne zaman çıkarırım Allah bilir. Ama koleksiyonumuza ekstra farklı bir deste katmış olduk diyelim. Hissiyat Bicycle'la neredeyse birebir aynı. Kartlar tabii ki daha hafif, ortası boş olduğu için. Ee, bir Bicycle'la yapabildiğiniz şu fan tarzı şeyleri veya atıyorum paket kartları da bu desteğiyle yapabiliyor olacaksınız. Onun dışında destenin yaklaşık on iki on üç dolar gibi bir fiyatı var. Yurt dışında farklı farklı sitelerde bulabilirsiniz. Ee, aynı zamanda deste benim Shopier hesabımda da var. iki bin liralık bir fiyatı var. Ee, aynı zamanda online alışveriş sitelerinde Türkiye'de bir göz gezdirebilirsiniz. Onun için çok fazla konuşacağımız bir şey yok. Tasarımı konuştuk zaten. E, kutuyu konuştuk. Çıkan kartlara baktık. Kimlere hitap ettiğinden bahsettik. Lojistiğinden bahsettik. E, bahsedeceğimiz başka bir şey kalmadığına göre müsaadenizi istiyorum. Ve Orbit Black Hole'ün tasarımı bu şekildeydi. Umarım desteği, video ve genel kanal konseptini beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz.